Tadadadam, ben geldim arkadaşlar. Bugün Barbie'lerimi size tanıtacağım. Tanıttıktan sonra da oynayacağız. Ve sonra Barbie kutumuzu açmaya başlayacağız.
Hadi o zaman Barbie'lerimizi tanıtalım.
Tamam.
Kaç tane Barbie'n var senin Almiş?
1, 2, 3, 4, 5. 5 Barbie.
Tamam.
Bu Doktor Barbie.
Evet.
Bu normal Barbie.
Evet.
Bu Prenses Barbie.
Çok güzelmiş.
Bu da normal Barbie. Bu da ışıltılı Barbie.
Çok güzelmiş. Hepsi birbirinden renkli ve güzel.
Şimdi Barbie kutumuzu açmaya başlayalım mı?
Açalım bakalım. İçinden neler çıkacak acaba?
Dudak parlatıcı.
Vay canına.
Ve Barbie eşyalarımız.
İstersen onları masaya dök ve sırayla bize göster.
Oo, çok güzel şeyler çıkıyor. <laughs> Bebekler için bez.
<laughs>
<laughs> Ve çanta parçası.
Evet.
Çanta parçası. Ayakkabılar.
Ayakkabıları istersen bu standa dizebilirsin. Kıyafetlerine uygun Barbie'lere ayakkabı da giydirebilirsin bence.
Tamam, burası bitti. Şimdi arkadaşlar şunları dizelim. Ama şunu
Hadi renkli Barbie'ne güzel bir ayakkabı seçelim.
güzel bayık. Şu topuklu ayakkabılar nasıl?
Bakalım başka neler varmış.
Bunlar nasıl?
Şu lila ayakkabılar da bence uyumlu olur.
Tamam.
Evet, şuradaki lilalar.
Yok, bence bunlar daha güzel olur.
Peki o zaman giydirelim.
Arkadaşlar bence Barbie'lerimizin böyle kalsın ya.
Önce ayakkabıları mı dizeceğiz?
Evet. Sonra da bunları göstereceğiz.
Peki.
Sonra giydireceğiz.
Peki.
Koyuyoruz şunları. <laughs> Sakar ayakkabılar.
Sana yardım etmemi ister misin Almiş?
Anne, hayır anne.
Peki.
Nerede?
İstersen fazlalıkları kutunun içine atabilirsin.
Nerede ayakkabı arkadaşlar? Kaybol.
İşte burada bir sürü ayakkabı var.
Karıştı. Olabilir mi?
Olabilir.
Hayır, olmaz. Nerede?
Bence fazlalık ayakkabıları giydirelim Barbie'lerimize. Doktor Barbie'nin ayakkabıları nerede? Hemen giydirelim ayağına.
Ay bu sıkışmış buraya.
Tamam.
Üstüne düştü.
Tamam. Ben giydirmiyorum. Bunları zor giydiriyorum. Ama
Tamam, buraya bırakalım.
giydireyim. Bunu vereyim mi sana Barbie'ciğim?
Tabii ki.
Şu paçasını çıkarayım. Tamam, onu giydirdim.
Harikasın. Diğerini de giydirelim.
Paçasını çıkarayım.
Oldu mu? Topuğundan bastırırsan olur bence.
Aa, yanlış olmuş.
<laughs> Ters mi olmuş?
Evet, hayır bak bu böyleymiş, böyleymiş.
Evet, işte Barbie'nin ayakkabısı burada. Al bakalım.
<laughs> Nasıl arkadaşlar? Tabii ki yanlış Barbie ayakkabısı olmaz.
Evet.
Bu da olmuyor.
İşte bu kadar.
Tamam.
Doktor Barbie'miz hazır gibi.
Evet.
Onu bu tarafa koyalım. Sıra geldi.
Buna.
Vay canına. Acaba bu Barbie'ye nasıl bir ayakkabı seçeceksin?
Bence şu şeyleri giydirebiliriz. Şu mor ayakkabılara.
Vay canına. Bence çok yakışacak.
Ama ben şu ayakkabılar giydirince zorlanıyorum birazcık. Birazcık zaman sürüyor. Ha, bunu giydirdim kolayca. Diğerine geçelim şimdi. Bunu giydirdim. Bu da hazır.
Evet, bakalım nasıl oldu? Harika görünüyor.
Bunu da şuraya koyayım.
Sıra Prenses Barbie'ye geldi sanırım.
Evet ama bunun için harika bir topuklu ayakkabı seçmemiz lazım.
Haydi seçelim o halde.
Ama böyle iki tane buldum. Şu olmaz.
Şurada da var sanırım. Standta da bir ayakkabı kalmış.
Şu ayakkabıları giydirebiliriz.
Bence Prenses Barbie'ye topuklu ayakkabı güzel olur.
Ay, şu topuklu ayakkabılarımız kaldı.
Tamam.
Burada da güzel topuklu ayakkabıları.
Bakalım.
Evet, o da çok güzelmiş.
Bence pembelerimi giydireyim, açıklarımı.
Bakalım kombinle.
Mor kombine. Morla pembe kardeştir.
Olabilir. Elindekiler yakışabilir.
Şu mu?
Evet.
Tamam. Bir çift pembe ayakkabı giydiriyoruz.
Tamam.
Açık. Ama bunlar lol bebeklerin ayakkabıları. Benim lol bebeklerim var. İki tane. Tamam.
Tamam. Bakalım Prenses Barbie nasıl oldu? Evet, o da partiye hazır gibi.
Evet. Şimdi şunu şu kaldı hangisi? Yorumlar var. Hangisinden başlayalım?
Evet, bundan başlayabiliriz.
Sadece bunun için şu ayakkabılar, şöyle şu kaldı.
Pembe botlar da var.
Pembe botları.
Şurada ve şurada.
Şurada da açık var. Şu mu?
Tamam.
Açık mı?
Açık olan.
Var bir var.
Evet.
Ben şöyle ayakkabıları, botları giydiremiyorum ama deneyelim.
Deneyelim.
Şu ayakkabılar zor ama giydirdim. Bunları da giydiririm herhalde. Ama şu...
İstersen sana yardım edebilirim.
Tamam anne, olmuyor.
Terlik de giydirebilirsin.
Evet,
Şurada terlikler var.
terlik.
Evet.
Ama şey dur.
O mavileri istersen bu Barbie'mize giydirelim.
Şöyle topuklu ayakkabımız var. Elbise bebeği değişiyor. İsterseniz bunları da giydirebiliriz. Bunlar da iyi.
Hadi giydirelim o halde.
Bunlar da zor. Bunlar da giydirelim. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor.
Peki şu Barbie'mize mavi terliklerimizi giydirelim o halde. Bence çok yakışacaklar.
Bence şuna şunlar olur. Kolay bunlar.
Tamam. Haydi acele edelim, partiye geç kalacaklar.
Ha. Kıyafet. Hemen bunu.
Kıyafetleri çok güzel zaten. Kıyafetlerimize uygun ayakkabı seçimi yapıyoruz. Bu terliklerimizi de giydirelim Barbie'mize hemen.
Terlik daha kolay giydiriyoruz arkadaşlar. Terlikler en kolay ayakkabı çeşitinden biridir.
Evet.
Ama benim terliklerim var. Onları da ayakkabıya dönüştürebiliyoruz. Halam almış bana. Cross terlikler.
Evet, şimdi partiye giden Barbie'lerimizi gösterelim. Ve videomuzu bitirelim artık.
Evet. Partiye gittiler. Ben de bunu söyleyeyim. Ben partiye gideceğim. Bay bay.